Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizinle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere köyde ev bulmuştuk, kılıçlar yapmıştık. Ben videodan önce birazcık oynadım arkadaşlar. Azıcık bir şey kömür kastım. Eve bir iki süsleme yaptım. Ben onun dışında da hiçbir şey yapmadım arkadaşlar zaten. Onu da maden kömür bulmayı da zaten sizin canınız sıkılmaması için yapmıştım arkadaşlar. Evet, yavaş açılıyor. Ha evet, işte böyle bir şey ya.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Bunu böyle yapmıştık işte. Evi böyle yaptık. Evet arkadaşlar böyle. Of. Onunu korktum lan. Aa bak buralardan girilmiyor. Neyse arkadaşlar. Şunları da böyle koyalım. Elmas kılıcım var. Zombi çok yaradı. Tamam lan tamam. Yemek yok. Tövbe tövbe. Allah Allah. Neyse işte ben azıcık bir de tarla topladım. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Geğiriyor.
Yeniden oluşum noktası ayarlandı. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz.
Bu nasıl?
Yeniden oluşum noktası ayarlandı.
Lan
Yeniden oluşum noktası ayarlandı.
ha güne
Yeniden oluşum noktası ayarlandı. Yeniden
anladık be.
saati 49.000 olarak ayarla.
Boşu boş inekleri öldüreceğim. Çünkü deri zırh yapmamız lazım. Arkadaşlar 10. bölümde şu kaleyi basmaya gideceğim. İnşallah orada ölmem. Bakayım deri çıktı mı? 2 tane çıkmış. Ama olsun, iyi yemek topladık. Hemen bir tane daha ağaç keselim arkadaşlar. Baltam. Evet, baltam yok. Ya ez. Arkadaşlar 10. bölümde yapmayalım. Eğer ki bu videoya 4 like gelirse bu kaleyi basıyoruz. Şu ileride gördüğünüz. 4 like. 4. Evet, yukarı çıkalım. Hemen chest yapalım.
Yaptık. Hatta büyük yapalım ya. Önceden mesela zombiler kapıyı kırabiliyordu. Gene o var mı? Zombiler kapıları kırabiliyor mu? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer 4 like gelirse kaleyi basacağım arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.